Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeşil yazmam var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bugünkü yazmamdaki renklerim bu şekilde oluşuyor. Lila, mavi, turuncudan oluşuyor yazmam. Renklerim bu şekilde mor, lila, mavi ve turuncu renklerim bu şekilde kullanacağım. Yeşil ipim Altınbaşak'ın 383 numara. Ben genelde bunu kullanıyorum. Her zaman söylediğim gibi bütün yazmalarda. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz hanımlar. Modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bugünkü zeminim yeşil. Daha önce de söylediğim gibi ben modellerimi yaparken zürafa kesinlikle yapmıyorum. Modellerle birlikte gidiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bugünkü modelim oldukça güzel ve kolay bir model. Başına iki kez doluyorum. Öncelikle bir adet sık iğnemi oluşturacağım. Şimdi toplamda 4 adet zürafamı oluşturuyorum. 2, 3, dördüncü zürafamı şöyle gördüğünüz gibi oluşturdum. Dördüncü zürafamı oluşturduktan sonra geriye dönüyorum. 5 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1. Pırpırlarınızı oluştururken baş parmağınız ve işaret parmağınızdan mutlaka destek alırsanız hepsinin bir boy olduğunu göreceksiniz. 3, 4, Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. 5. pırpırımı da oluşturdum. 9 adet zürafamızı oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Gördüğünüz gibi 9 adet zürafamı oluşturdum. Tekrardan bir adet daha zürafamızı oluşturuyoruz. Sonrasında tekrardan geriye dönüyoruz. Toplamda 5 adet pırpırımızı tekrardan oluşturuyoruz. Baş parmağınız ve işaret parmağınızdan destek alarak oluşturabilirsiniz. İpimi bu şekilde yaptım. İğnemi içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi pırpırlarımı oluşturuyorum. Pırpırlarınızın eşit olmasını istiyorsanız yine söylüyorum. Baş parmağınız ve işaret parmağınızdan destek alabilirsiniz. 4 ve 5. Şimdi tekrardan 9 adet zürafa yapacağım. Çiçek bu şekilde yuvamı oluşturacağım. Ben kamera arkasında modelimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben taban kısmımı tamamladım ve geldim sizler için şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi baştaki zürafamızın içine öncelikle bir adet sık iğnemizi oluşturuyoruz.
Başına iki kez doladım. Sonrasında bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bir adet pırpırımı oluştum. Yanına minik bir pırpır oluşturacağız. Tekrardan oluşturmuş olduğum pırpırın tepesine batıyorum. Geriye döndüm. Sağa doğru böyle bu şekilde çekiştiriyorum ipimi. Bir büyük ve bir küçük olmak üzere toplamda 2 adet pırpır oluşturacağız tekrardan. 1 ve 2. Her bir ikinci pırpırımızdan sonra geriye dönüyoruz. Bir büyük ve bir küçük pırpırımızı oluşturuyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Toplamda 11 adet pırpırlarımız oluşmuş olacak. Her birinde sağa doğru kaydırıyorum. Bir büyük bir küçük pırpırımı oluşturuyorum. Açıkçası yapması zevkli bir model. Herkesin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Şöyle dördüncü pırpırımız da oluştu gördüğünüz gibi. Pırpırımızın bir tanesi büyük, bir tanesi de küçük. Kenarlardaki pırpırlar 11 adet olana kadar oluşturacağız.
Şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir pırpırımız büyük, bir tanesi küçük. 8, 9, 10. Şöyle göstermek istiyorum. Burada şu an gördüğünüz gibi toplamda 10 adet pırpırımızı oluşturduk. Sonuncu pırpırımı oluşturuyorum. Sonuncu pırpırım bir adet oluyor. Sadece büyük. Şöyle göstermek istiyorum. Yakınlaştırayım biraz. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. zürafamızın içine batıyoruz. Sık iğnemizi oluşturuyoruz. Şöyle göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde modelimiz oluşacak. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Şimdi kamera arkasında çiçeğimi diğer renklerinde tamamlayıp geliyorum. Bunu da göstermek istiyorum açıkçası. Uzun zamandır yaptığım modellerin yanında yapamadığım, olmayan bir model olarak şöyle göstermek istiyorum. Maalesef bu modelde başarısız oldum. Şöyle göstereyim. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun hanımlar.